Herkese merhaba gençler, ben Serdar Hoca. Bugünkü video konumuz asal çarpanlara ayırma. Önemli bir konu çünkü birçok konunun temelini oluşturuyor. Sorularda da çokça bu kullanılacak. O yüzden burada en temelinden düzgün şekilde öğrenelim diyorum. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi gençler, asal sayı ne demektir? Asil sayı veya kendini beğenmiş sayı da diyebiliriz. Çünkü sadece bire ve kendisine bölünür. Başka arkadaşı yok bunun. Tek takılıyor. bire ve kendisine bölünen sayılardır. Çarpanı bir ve kendisi olan sayılardır. Yani ne, ne derseniz deyin, sonuçta bir ve kendisi olacak. Burada e, kafamıza yerleştirmemiz gereken cümle bu. Peki asal sayılarda önemli noktalar nelerdir? Arkadaşlar bakın, iki sayısı burada kraldır. Tamam mı? Bak burada belirtmişiz. Kraldır. Niye kral? Çünkü özelliği olan bir sayı. Neymiş? En küçük asal sayı ikidir. Burada genelde bir sayısını asal zannederiz. Niye? bire ve kendisine bölünüyor ya. bire bölünüyor, tamam, bir kendi de bir asaldır deyip kafamızı öyle yer edebilir. Halbuki bu yanlış. iki asal sayıdır diyoruz ve en küçük asal sayının da iki olduğunu unutmuyoruz. Ve başka bir özelliği de ikiden başka çift asal sayı yok. E nasıl olsun ki? Zaten ne diyorum ben? bire ve kendisine diyorum. ikiden başka çift sayı olduğunu düşünün. Çift sayıların hepsini iki böler. Dolayısıyla onların da bölen olmuş olur. Yani ikiden başka çift asal sayı olma ihtimali yok. Peki bir asal sayı değildir demiştik zaten. Asal çarpanlarına ayrılma yöntemleri nelerdir peki? Şimdi biz asal sayıdan bahsettik. Sayılarımızı asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Çünkü birçok e, soruda işte EBOB, EKOK göreceğiz mesela. E, bu konularda biz bu yöntemi kullanarak ayırmamız gerekecek. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun için de arkadaşlar iki tane yöntemimiz var. Çarpan algoritması ve çarpan ağacı. Nedir peki bunlar? Çarpan algoritması şu. on iki sayısı. Sıra önemli değil aslında ama şimdi bu çift bir sayı olduğuna göre ikiye bölünebilen bir sayıdır. ikiye böldüm ben bunu. ikiye böldüğümüz zaman on iki ikiye böldüğümüz zaman altı. altıyı ikiye böldüğümüz zaman üç, üçü üçe böldüğümüz zaman da bir. Yani ben bunu iki, iki ve üçün çarpımı şeklinde yazabiliyormuşum. Bu da ne anlama geliyor? ikiden iki tane var, üçten de bir tane var. Yani ben bunu asal çarpanlara ayırmış oldum. Peki çarpan ağacı nedir? Ne farkı var bundan? Bunda da gördüğünüz gibi dallarına doğru gidiyoruz. Yani buradakinden farkı yanlara açılarak devam ediyoruz. on ikiyi ikiye böldüğümüz zaman bu tarafa böldüğümüz sayıyı yazıyoruz. on ikiyi ikiye böldüğümüz zaman altı defa vardır diyoruz. Sonra bu ikiyi bakın devam ettiriyorum ben. Yani bölen sayısı aşağı doğru inmiş oluyor. Nedenini de söyleyeceğim şimdi. altı çift bir sayı olduğu için tekrardan ikiye bölünebilir. iki ve üç şeklinde yazarım. Peki bu Şunlara dikkat ederseniz aynı sıradaki sayıların çarpımı da yine tekrar yukarıdaki sayıyı veriyor mu? Veriyor. İşte çarpan ağacındaki mantıkta aynı sıradaki sayıların çarpımının yukarıdaki sayıyı vermesi gerekiyor. Tamam mı? Basit düzeyde de olsa sorularda karşınıza gelir. Şimdi gelelim yukarıda anlattığımız, bir önceki sayfada anlattığımızın pratiğini yapmaya. kırk sayısını asal çarpanlara ayırın demiş. Hemen ikiye bölüyorum yirmi, ikiye bölüyorum on, ikiye bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. Kaç tane ikiyi çarpmam gerekiyormuş? üç tane. Yani iki üzeri üç çarpı beş şeklinde yazabilirim. otuzu ikiye bölüyorum on beş, üçe bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. Bu iki üzeri bir, üç üzeri bir, beş üzeri bir. Birleri yazmanın bir anlamı yok aslında ama daha sonraki konularda biz burada kaç tane çarpanı vardır sorusunun cevabında bu üstler bizim için önemli olacak. O yüzden bunları yazıyorum. kırk sekizi ikiye böldük yirmi dört, ikiye böldük on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üç ama ikiye bölünüyormuş, üçe böldük bir. Kaç defa ikiye bölündü? dört defa. Yani iki üzeri dört çarpı üç şeklinde yazdık. Peki bunu böyle değil de bunun verilmiş hali vardır ve bana hangi sayının çarpanlara ayrıldığını e, sorarsa ne yapacağım? Asal çarpanlarına ayırdığını sorarsa ne yapacağım? Bu sefer de tersinden gidiyorum. Yani bakın bir kere beş buradaki sayıyı verir. Yani bunun beş olması gerekiyor. Yani beşi beşe böldüm, bir elde ettim demek yani. beş kere beş yirmi beş. C'yi böyle elde ettim. yirmi beş çarpı beş yetmiş beş. yetmiş beş çarpı iki de yüz elli. Aslında bizim sayımız neymiş? yüz elli imiş. Bakın burada eksik olan bir parça verirler size. Bu nedir diye sorabilirler. Birkaç tanesini verip hatta bunların toplamları farkı neyse yani ekstra soru türetilebilir. Burayı aynı şekilde bir çarpı üçten buranın üç olması gerekiyor. üç kere ikiden buranın altı, altı kere ikiden on iki, on iki kere ikiden de yirmi dört olması gerekiyor. Yani K sayımız da yirmi dörtmüş. Geliyorum bir sonrakine, bir kere yedi, yedi, yedi kere üç, yirmi bir, yirmi bir kere üç de altmış üçmüş. Yani bizim X sayımız da altmış üçmüş. Peki bir sonrakinde bu sefer de şurada ayırdığımda elde ettiklerimi yazmamı istiyor benden. otuz altı sayısını nasıl yazabilirim? Şimdi bana kopya vermiş. ikinin ve üçün kuvveti olarak yazılabiliyor de, diyor bana. otuz altıyı ben hangi sayıların çarpımı şeklinde yazarsam mantıklı? dört ve dokuzun çarpımı şeklinde. Bunu görebilirsiniz zaten pratik yaptıkça. Bu e, zihin açılır böyle. Dersin ki ya ben bu ikinin kuvveti ve üçün kuvveti ne, ne yazabilirim? ikinin kuvveti olarak en fazla dört var. üçün kuvveti olarak da dokuz var. dört kere dokuz olarak yazarım. dört ikinin ikinci kuvvetiydi. dokuz da iki, üçün ikinci kuvvetiydi. Dolayısıyla A da ikidir burada, B de ikidir diyebiliriz. Mesela iki yüz elli sayısı. iki yüz elliyi ben ikiye böldüğümde yüz yirmi beş. Ha, yüz yirmi beş beşin kuvvetidir. Bu kuvvetleri de ezberlerseniz sizin için faydalı olur. Mesela ikinin kuvvetlerini, üçün kuvvetlerini belli bir seviyeye kadar ezberlerseniz sorular da çok işinize yarar, pratikleşirsiniz. ikiye böldüğüm zaman yüz elli ya. Demek ki ikiden bir tane var. Pardon, bir tane var. Yani iki yüz elli bir olacak. yüz yirmi beş iki çarpı yüz yirmi beştir bu. yüz yirmi beş de arkadaşlar üçüncü kuvvetidir. Yani ben buraya B yerine üç yazabilirim.
Geldim yüz doksan altıya. yüz doksan altı iki ve yedininmiş. Hmm. ikiye böldüğümüz zaman tekrardan bir çift sayı çıkıyor burada. doksan sekiz çünkü doksan sekiz çarpı iki yüz doksan altı yapıyor. Bir daha ikiye böldüm. kırk dokuz. Yani burada yediye bölerek de aslında devam edebilirsiniz. Bu ikinin ikinci kuvveti çarpı yedinin ikinci kuvvetidir. Ha ben bunu böyle yapamıyorum diyorsan yüz doksan altıyı alacaksın. Çift sayı ikiye böldüm doksan sekiz, ikiye böldüm kırk dokuz, yediye böldüm yedi, yediye böldüm bir şeklinde devam edeceksin. Bu senin için kolay olan buysa şimdilik bunu yaparsın ama ilerleyen zamanda özellikle üslü sayılar konusunu gördükten sonra emin ol kafadan böyle zihinden diyeceksin ki ha bu bunun çarpımıdır diye sen kendin de sonucu söyleyeceksin. O zaman burada bizim A değerimiz de iki, B değerimiz de ikidir diyoruz. İşte asal çarpanları ayırma mevzu bu. İki tane yöntem kullanıyormuşuz. Çarpan algoritması ve çarpan ağacı yöntemleri. Bunlardan en fazla tabii ki algoritması kullanılıyor. Orada kullandıklarınızı üslü olarak yazarken hata yapmayın. Çünkü bunları çok kullanacağız ileride diyorum. Bu konunun test bölümünü çözmeyi unutmayın. Çözdükten sonra da izleyip hatalarınız varsa veya daha pratik yöntemleri var mı diye de kontrol etmeyi unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.